Maalesef dünyada biliyorsunuz global iklim krizi var. Bu kriz kendisini göstermeye başladı. İşte hiç beklenmedik yerlerde beklenmedik hava olayları yaşanıyor. Mesela Almanya'da Ekim ayında hiç yağış almadığı, Güney Amerika'da şu anda hasatlar geliyor. Ortalama 400 kilo verimlerin 100 kiloya düştüğü Arjantin'den veriler alıyoruz. Kuzeyde gerçekten bizim ülkemizin de yer aldığı Kuzey Yarımküre'de ise gerçekten büyük kuraklık var. Ülkemizde de bütün insanlarımız basında takip ediyorlardır. Göletlerin kurumaya başladığı, Yağışların hiç olmadığı bir dönem geçiriyoruz. Hatta içinde bulunduğumuz Tekirdağ ilimizde şu anda tahıllarımızın 15-20 santim boyunda olması gereken, kardeşlenmesi bitmiş olup bayrak yaprağı çıkarması gereken bir dönemde olmamıza rağmen daha maalesef arpa ve buğdaylarımız tarlaları yeni yeni kapatmaya ya da kapatamıyorlar. Çok büyük risk var. Su kaynaklarımızın iyi kullanılması gerekiyor. Şöyle söyleyeceğim, normal dönemlerde ülkemizdeki ortalama buğday verimi 270 kilogram olduğunda bizim Trakya bölgemizin verimi 400-450 kilogramdı. Eğer böyle giderse şu anda zaten kış çok yoğun kurak gitti. Ben bölgemizdeki verim kaybının %35-40'larda olduğunu inanıyorum. Yani bu ne demek oluyor? Trakya'da verim ortalamamız 300-350 kilolarda tahmin ediyoruz. Bundan sonra istediği kadar yağış yağsın bu verim düşüklüğüne neden olacaktır. Bir de aldığımız verilere göre biliyorsunuz ülkemizin buğday ambarı olan Konya'nın, İç Anadolu'nun çok kurak olmasıyla ülke rekoltemizin çok düşük olacağı tahminde bulunuyoruz. Bu kesinlikle biz tarımcıların ya da bu işle uğraşan insanların felaket tellallığı değil, önlem alınması gerektiğini vurgu yapmak istiyoruz. Ekim ayında ekip çimlenen, özellikle Doğu Anadolu, İç Anadolu bölgesinde ekip çimlenen ürünlerin kar altında olmamasından dolayı hem nem açısından, su açısından hem de direkt soğuğa maruz kalma açısından büyük stresler yaşadığını gördük. Bu tarafa doğru geldiğinde Trakya bölgesinde de yağışın olmaması bitkilerde kök gelişimini, özellikle buğday ve arpalarda kök gelişimini çok etkiledi. Gece gündüz sıcaklığının aşırı olması bitkilerde bazı stres koşullarından kaynaklı semptomlar göstermeye başladı. Ve kök gelişimin olmaması, nemin olmaması nedeniyle şu anda gübre atımını yapamıyoruz ya da çok geç kaldık. Geç kalmış bir durumdayız. Bitkinin bu saatten sonra yağmur yağsa bile tepkisi ne olacak onu bilmiyoruz. Geç kalacağından dolayı başak doldurmada da eğer yağış problemi olursa gerçekten korkunç şeyler verim açısından söyleyebiliriz. Tabii bir de bu bölgemizde yoğun kışlık çeşitler ekilmekte. Kışlık çeşitlerin ekilmesi için belli bir soğuklanma ihtiyacı var çeşitlerde. Bu sene bu soğuklanmayı yaşayamadık. Özellikle Kurak gitmesin, kurak gitti ancak soğuk da gitmedi. Yani eksi 2 derecenin altına pek hava düşmedi. Düşse bile çok az sayıda düştü. Yani bütün kötü olumsuz olaylar iklim açısından bu sene bölgemizde yaşanıyor. Tabii inşallah bu saatten sonra güzel bir yağmur yağar. Yağdıktan sonra mevcut bütün ülkemizde ekili olan ürünlere bir nebze de olsa faydası olacaktır. Buna inanıyoruz. İlkbahar yağışlarının önemli olduğunu biliyoruz. En azından sıfırı tüketmeyeceğiz. Bir noktada verimizi etkileyecektir. Tabii önümüzde bütün Türkiye'de yazlık ekim programı yapmamız gerekiyor. Yani burada sulu alanlarda sulama yaptığımız temel ürünlerimiz mısır, ayçiçeği, şeker pancarı başta olmak üzere açık saha sebze üretimleri var. Ancak takip ediyoruz ki Anadolu'nun çoğu noktasındaki büyük barajlarımız, göllerde su kaynaklarında büyük problemler var. Eğer yoğun bir ilkbahar yağışı yaşamazsak sulamada çok büyük problemimiz olacak ve yazlık ürünlerde de sorun yaşayacağız. Bizim bölgemiz açısından hibrit ayçiçek üretimine baktığımızda tabii ayçiçek de suyla. Biz burada sulama yapmıyoruz. Tamamen doğal koşullarda kurakta yetiştirdiğimiz ürün. Çiftçilerimizle görüşmelerimizde ayçiçek ekip ekmeme konusunda çok tereddütteler, çok korkuyorlar. Eğer yağış olmazsa zaten tarla hazırlıklarını bu dönemde yoğun olarak yapması gereken çiftçilerimiz kuraktan dolayı hareket bile edemiyorlar. Yağış bekliyoruz. Hem buğday açısından hem gelecekte ekeceğimiz ayçiçeği açısından. Eğer yağış olmazsa da sanıyorum büyük problemimiz olacaktır. İnşallah en kısa zamanda yağmur yağar. Biz de bu kötümser düşünceden sıyrılırız. Bundan 10 yıl önce kalıcı bir kuraklık geleceği, dünyada büyük gıda probleminin olacağını varsayımlarını duyuyorduk, araştırmacılardan görüyorduk. Ancak çok hızlı geliyor. Yani tahmin edildiğinden de çok hızlı gelmeye başladı. Derhal dünya insanlığı buna bir önlem almak zorunda. Şöyle söyleyebilirim. İşte gıda fiyatları her şeye rağmen düşmeye devam ediyor. Gıda girdilerinin, tarım girdilerinin artmasına rağmen üreticinin ürettiği gıda fiyatları düşmeye devam ediyor. Bunun nedeni de şu: dünyadaki stoklar erimeye başladı. Belki araştırmacıların bize verdiği makaleler, verilerle dünya stokları ilk defa gıda stokları bu kadar düşük seviyelere geriledi. Arkadan üretim de gelmiyor. Sanıyorum gıda stokları birkaç ay dayanacaktır. Eğer üretim yapmazsa dünya, hani geçen yılda işte çok konuşulan gıda krizi, kıtlık krizinden bahsetmişlerdi. Çok uzun bir dönem değil. Bunları çok iyi bilerek, buna göre araştırmalar yaparak önlemimizi şimdiden almak zorundayız. Yoksa hem dünya hem ülkemizin iklim açısından çok büyük problemli olduğunu takip ediyoruz.